Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte X R P oynuyoruz arkadaşlar. Hmm, X R P'de hiçbir şey yapamamıştım. Yani bir videom vardı. O da bayağı bir sevildi yani. İzlendi. O yüzden ben de şuna karar vermek istedim. Gene bir X R P çekeyim dedim. Yani gene X R P çekeceğim. Bu X R P'de ee, şimdi ben hiç X R P'yi gezememiştim falan filan diye. Yani onları ama yani onlardan şimdi şey yapmayacağım. Ben ee, X R P'de bir hikaye oluşturmak istedim. Ve bu hikayeyi oluşturacağım arkadaşlar. Evet, hikayemiz ee, ne olacak bilmiyorum. Kedisini kaçırmışlar olacak arkadaşlar. Yani bu hikayemizin adı bu. Şimdi gidip bir ev kurmam <laughs> lazım. Bunu kurmayı unutmuştum. Evet, şimdi bakalım neresi boşmuş. Evet, seyahat dedim ve buraya geldim. Ne olmadı? Lütfen. Please. Neden olmuyor? He? Ya Rabbi. Heh, oldu. Şunu yapmak istiyorum. İşaretledim. Evet. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bir dakika, ben niye böyle yapıyorum ya? Heh, oldu. Tamam. Şimdi evimizin içine girelim. Kapı. Ha, basılı tutmamız lazımmış. Bekliyoruz. Heh, açıldı. Bir dakika, kapatacağım. Böyle basılı tutacağım. Kapan. Hadi. Hadi. Kilitleyelim evimizden. Hadi gelin şimdi hikayemize başlayalım. Evet. Şimdi buraya gireceğiz. Ve ee, hı, hikayemiz başlasın. Of ya, çok sıkıldım. Arkadaşlar şu, önünde e, önünde şey varmış gibi düşünün. Önünde şey varmış gibi düşünün. Kedi varmış gibi düşünün. Of, günaydın Pamukcuğum. Miau. <laughs> Teşekkür ederim. Vallahi ben çok yorgunum şu anda. Hiç uyanasım yoktu ya. Miau. Senin de mi canım? O kıyamam ben sana. Tamam Pamukcuğum. Dur şuraya oturayım. Oturasam. Heh, tamam. Pamuk, yemek hazırlayacağım ben şimdi canım.
Kalkabilirsem. <laughs> O zaman bir yemek yiyelim, tamam mı? Buzdolabından hemen şey alacağım. Sabahleyin pizza yiyeceğim. Evet, pizzamı aldım. Şimdi oturabilirim. Buraya oturmak istiyorum. Ama oturabilir miyim? Ha, tamam. Şimdi yiyeyim. Ay, Pamuk'a yemek koymayı unutmuşum. Pamuk neyse senin yemeğin var zaten. Nyam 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 nyam. Tamam, yemeğim bitti. Şimdi üf, yukarı çıkayım birazcık. Pamuk sen burada mı duracaksın? Miau. Tamam Pamukcuğum, ben biraz yukarıda kestireyim. Of ay, az kalsın arkada kalıyordum. Kapansın bu kapı. Evet. Kapan. Hadi. Hadi kapan. Ay. Tamam. Of, ben biraz uyuyayım ya. Ay akşam olmuş. Pamuk nerede acaba? Çıkardı yukarı. Uf. Hemen gitmem lazım. Ha? Bu kimin sesiydi? Pamuk? Miau, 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 miau. Ha? Pamuk? Pamuk? Neredesin Pamuk? Kapı neden açık? Kapı neden açık? Pamuk! Neredesin? Hemen ayakkabılarımı giyeyim. Çık çık çık. Pamuk! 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 Neredesin Pamuk? Olamaz, Pamuk'u kaybettim. <laughs> Pamuk neredesin? Pamuk. <laughs> En sevdiğim kedim de o benim. <laughs> Pamuk, seni çok özleyeceğim. Neyse televizyon izleyeyim birazcık. Belki kaçar bu üzüntüm. Neyse dur bir dakika, ben bir şehre bakıp gideyim ya. Neden böyle yapıyorum? Aa, kedim yani sonuçta. Uf, hemen arabamı çıkarayım. Geleceğim, merak etme Pamuğum benim. Dur. Şöyle. Birisi kaçırdı kesin. Canım benim. Ha?
Bir dakika, bir dakika. O Pamuk değil mi? Hey, hey. Ah, olamaz, olamaz. Benim şeyimi çalmış, kedimi çalmış. Pamuk geliyorum. Miau. Hemen kaçmam lazım. Fıtı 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 fıtı. Aa! Aa! Çüş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bu videomuza like'lar, aboneler, bildirimler. Hemen yağmur yağsın. Bildirim yağmuru, abone yağmuru, like yağmuru. Hemen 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 şimdi. Sizleri çok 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 seviyorum. Bye bye.